Merhaba değerli izleyicilerimiz, Kızılcık Şerbeti dizisi elli dördüncü bölüm birinci fragmanına hoş geldiniz. Pembe Alev'in hamileliğini duyunca deliye döndü ve tabii ki de bu durumu asla kabullenemeyecek. Pembe Alev'in bebeği aldırması için elinden geleni yapacak ve kötü planlara başvuracak. Alev ise Pembe'nin bu teklifini kabul etmeyecek ve Pembe'nin sözlerine de asla aldırış etmeyecektir. Alev'i kötü günler bekliyor çünkü herkes Alev'in üstüne gelmeye başlayacak ve o çocuğu asla kabullenemeyecekler. Fakat Abdullah herkesin ağzını susturacak ve o bebeği de kabullenecek. Görkem ile Fatih'in arası şu anda bozuk olsa da çok yakında bu durum düzelecek ve Fatih ile Görkem evlenecek. Doğa ise bu evliliği bozmak için elinden geleni yapacak çünkü Doğa'nın tek istediği Fatih ile tekrar barışmaktır. Fatih ise kesinlikle Doğa ile barışmak istemeyecek ve Görkem'e aşık olduğunu söyleyecek. Çok yakında ise Fatih'i şok eden haberler ortaya çıkmaya başlayacak ve Görkem ile Ömer'in de ilişkisi yayılacak. Görkem ve Ömer bu ilişkiyi saklamak için elinden geleni yapsa da maalesef çok yakında bu herkese duyurulacaktır. Fatih ise bu ilişkiyi öğrendikten sonra Doğa'ya geri dönmek isteyecek. Öbür taraftan ise Umut ile Nursema'nın arası ise şu anda hiç iyi değildir çünkü Umut'un davranışları Nursema'yı oldukça sinirlendiriyor. Bu ikilinin arasında maalesef çok yakında bir boşanma gerçekleşecek. Ömer ile Kıvılcım da şu anda çok mutlu olsalar da maalesef bu mutlulukları yakında bozulacak. İyi seyirler.